Kadın yetimdi. Kaynana ona sen yetimsin, sen hiçsin diyordu. Hizmetçi gibi kullanıyordu. Sonra korkunç bir iftira attı ve kadın sokağa atıldı. Selamünaleyküm gönül dostlarım. Bazen bir insanın en büyük acısı yetim olmak değil, yetim olduğu için aşağılanmaktır. Bazen bir kadın öyle zalim bir kayınvalideyle karşılaşır ki hayatı cehenneme döner. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki belki vicdanınız sızlayacak, belki gözleriniz dolacak ama sonunda Allah'ın adaletini göreceksiniz. Ankara'da Aslı adında bir kadın yaşardı. yirmi beş yaşındaydı. Güzeldi, nazikti, çok dindar bir kızdı ama yetimdi. Annesi babası yoktu, amcası büyütmüştü. on sekiz yaşında Kemal'le evlenmişti. Kemal otuz yaşındaydı. Devlet memuruydu. İyi bir adamdı. Annesi Sevim altmış yaşındaydı. Sert bir kadındı, acımasız bakışlıydı. İlk gün Aslı'yı gördüğünde beğenmedi. Yetim kız dedi içinden, ailesiz kız dedi. Bu benim oğluma yakışmadı dedi. İlk haftalar Sevim Aslı'yı test etti. Sabah erken kalk, evi temizle, yemek yap dedi. Aslı her şeyi yaptı. Ama Sevim için yeterli olmadı. Sen yetimsin, sen ailesi olmayan kızsın. Benim oğluma yakışmıyorsun dedi. Aslı gizlice ağlardı. Kaynanasının ona böyle davranmasını kendisine yediremiyordu. Ben yetimim ama insan değil miyim diye üzülüyordu. Kemal'e şikayet ederdi. Kemal, annem yaşlı der, sabret derdi. Ama annesine bir şey demezdi. Günler geçti, Sevim daha da ileri gitti. Aslı'yı hizmetçi gibi kullanmaya başladı. Sabah beşte kalk, banyoyu temizle, çamaşırları yıka, yemek yap dedi. Aslı her şeyi yapardı ama Sevim asla memnun olmazdı. Sofrada Sevim Aslı'ya bağırırdı. Bu yemek ne böyle, tuz çok az, çok pişmiş dedi. Aslı özür dilerdi. Kusura bakmayın dedi. Bir daha dikkat ederim dedi. Kemal sessizce yerdi. Hiçbir şey demezdi. Bir gün Sevim Aslı'ya dedi ki, sen yetim olduğun için hiçbir şey bilmiyorsun. Annen olsaydı sana öğretirdi dedi. Ama yetimsin, kimsesizsin dedi. Aslı'nın gözleri doldu. Ben elimde olmayan bir şey için mi suçlanıyorum dedi. Kemal işten geldiğinde Aslı ağlıyordu. Ne oldu dedi. Aslı anlattı. Kayınvalidem bana yetim dedi. Annem olmadığı için suçladı dedi. Kemal başını salladı. Annem kırgın, sabret dedi. Aslı baktı kocasına. Sen beni hiç savunmayacak mısın dedi. Kemal cevap vermedi. Aylar geçti. Sevim'in zulmü bitmiyordu. Aslı her gün ağlardı. Her gece dua ederdi. Allah'ım dedi, ben yetim oldum diye mi cezalandırılıyorum? Lütfen bana yardım et diye dua etti.
Bir gün Sevim komşusu Banu ile konuşuyordu. Banu elli yaşındaydı. Dedikodu yapan bir kadındı. Sevim ona şikayet etti. Bu gelin beni çok yoruyor, ondan kurtulmak istiyorum dedi. Banu baktı ona. Nasıl kurtulacaksın dedi. Sevim'in gözleri parladı. Bir plan yaptı. Banu, sen bana yardım edeceksin dedi. Aslı'nın Kemal'i aldattığını söyleyeceğiz dedi. Banu şaşırdı. Ama yalan olacak dedi. Sevim, olsun önemli değil dedi. Önemli olan onu evden atmak. Zaten yetim kimsesiz işe yaramaz bir kız, bunun günahı bile olmaz dedi. Banu düşündü. Sonra kabul etti. Tamam, ben sana yardım ederim dedi. Ne yapacağız diye sordu. Sevim planını anlattı. Sen geleceksin, Kemal'e söyleyeceksin dedi. Aslı'nın başka bir adamla görüştüğünü gördüm diyeceksin dedi. Banu başını salladı. Peki dedi. Sevim gülümsedi. Nihayet kurtulacağım dedi. Bir hafta sonra Kemal işten eve geldi. Sevim ve Banu oturuyordu. Kemal şaşırdı. Ne oluyor dedi. Sevim ciddiydi. Oğlum gel yanıma otur. Sana bir şey söyleyeceğiz dedi. Kemal oturdu. Banu konuştu. Kemal dedi. Ben sana çok üzüldüm. Karın Aslı, o seni aldatıyor dedi. Kemal dondu kaldı. Ne diyorsun dedi. Banu devam etti. Ben gördüm. Aslı başka bir adamla buluşuyordu dedi. Çarşıda onları gördüm, çok yakındılar. Sarmaş dolaş geziyorlardı. Sarılıp öpüşüyorlar dedi. Kemal baktı annesine. Sevim başını salladı. Ben de şüpheleniyordum dedi. Sen işte yokken o dışarı çıkıyor dedi. Kemal'in kafası karıştı. Aslı mı dedi, benim Aslım mı dedi. O sırada Aslı içeri girdi. Marketten geliyordu. Hepsi birden Aslı'ya baktı. Aslı ne oluyor dedi. Kemal ayağa kalktı. Sen dedi, sen beni aldatıyor musun dedi. Aslı şok oldu. Ne aldatması Kemal, böyle bir şey yok, nereden çıkarttın dedi. Banu atladı hemen. Yalan söyleme, ben gördüm seni dedi. Çarşıda başka bir adamla dedi. Aslı baktı Banu'ya. Ne söylüyorsun dedi. Ben kimseyle görüşmedim dedi. Kemal bağırdı. Yalan söyleme, Banu teyze gördü. Sizi gözleriyle görmüş, annem de şüpheleniyormuş, yalan söyleme bana diye çıkıştı. Aslı kendini savunmaya çalıştı. Kemal inan bana, ben seni aldatmadım, vallahi aldatmadım dedi. Ben kimseyle yan yana bile gelmedim, bu iftira dedi. Ama Kemal dinlemedi. Annesine baktı. Sevim başını salladı. Oğlum dedi, bu kız yalancı, senin namusuna leke sürdü. Boşan ondan dedi. Kemal döndü Aslı'ya. Git buradan, eşyalarını topla, bu evden gidiyorsun dedi. Aslı ağladı. Kemal yapma dedi. Allah şahidim aldatmadım dedi.
Kemal git buradan diye bağırdı. Aslı odasına gitti, eşyalarını topladı. Ağlıyordu, titriyordu. Allah'ım dedi, bana iftira atıldı dedi. Kimse inanmıyor dedi. Bavulunu aldı, çıktı. Sevim kapıda bekliyordu. Gülümsüyordu. Nihayet gidiyorsun yetim kız dedi. Aslı baktı ona. Bir gün dedi, Allah şahidim olsun bir gün pişman olacaksın. Sevim güldü. Ben asla pişman olmam dedi. Aslı çıktı evden. Sokaktaydı, yalnızdı, çaresizdi. Nereye gideceğini bilmiyordu. Sevim içeride seviniyordu. Kemal'e döndü. Oğlum üzülme, sen büyük bir dertten kurtuldun. Kimsesiz kokuşmuş kızdan kurtuldun dedi. Sevim hayatının hatasını yapmıştı. Genç bir kadının namusuna dil uzatmıştı. İftira atmış, hakkına girmişti. Başına geleceklerden habersizdi, bilmiyordu ki sonu çok acı olacaktı. Aslı sokağa atıldıktan sonra Sevim çok mutluydu. Nihayet kurtuldum o yetim kızdan, gitti dedi. Kemal'in ise içi rahat değildi. Karımı kovdum diye düşünüyordu. Ama annesine güveniyordu. Annem yalan söylemez diyordu. Altı ay geçti. Sevim oğlunu teselli ediyordu. Oğlum, sen üzülme, o kız seni hak etmiyordu dedi. Ben sana daha iyi birini bulacağım dedi. Kemal başını salladı. Anneciğim sen bilirsin dedi. Sevim araştırmaya başladı. Tanıdığı aileler vardı, zengin aileler. Bir gün Leyla adında bir kızı buldu. otuz iki yaşındaydı, doktordu. Zengin bir aileden geliyordu. Mükemmel dedi Sevim. Tam benim oğluma göre dedi. Ailelerle görüştü. Kemal'le Leyla'yı tanıştırdı. Leyla güzeldi, şık giyiniyordu. Kibar konuşuyordu. Kemal beğendi. Neden olmasın dedi. Altı ay sonra evlendiler. Düğün çok görkemli oldu. Leyla'nın ailesi zengin olduğu için her şey lüks oldu. Sevim çok mutluydu. İşte bu dedi. İşte benim oğluma yakışan gelin dedi. Artık o yetim kız yok dedi. İlk ay Leyla çok nazikti. Sevim'e gülümserdi, teşekkür ederdi, saygılıydı. Sevim çok memnundu. Bak işte dedi. Gerçek bir gelin böyle olur dedi. Aslı gibi değil dedi. Ama ikinci ayda her şey değişti. Leyla gerçek yüzünü gösterdi. Bir sabah Sevim mutfağa girdi, kahvaltı hazırlıyordu. Leyla geldi, baktı. Ne yapıyorsun dedi soğuk bir sesle. Sevim şaşırdı. Kahvaltı hazırlıyorum dedi. Leyla, ben yemeyeceğim, dışarıda yiyeceğim dedi ve çıktı. Sevim rahatsız oldu. Leyla'nın bu hareketi ona garip geldi ama belki acelesi vardır dedi. Ama ertesi gün yine aynı oldu. Leyla kahvaltıya gelmedi. Öğlen yemeğe de gelmedi.
Akşam geldiğinde Sevim sordu. Kızım niye yemeklere gelmiyorsun dedi. Leyla baktı ona. Çünkü seninle yemek yemek istemiyorum dedi. Sevim şok oldu. Niye dedi. Leyla cevap vermedi. Odasına gitti, kapıyı kapattı. Sevim anlamadı. Ne oluyor dedi. Günler geçti, Leyla daha da soğuk davranmaya başladı. Sevim'e merhaba bile demiyordu. Sabah kalktığında Sevim'i görüyordu ama yüzüne bile bakmıyordu. Sevim üzüldü. Ben bir şey mi yaptım diye düşündü. Bir gün Sevim salonda oturuyordu. Leyla geldi, baktı, Sevim'e yaklaştı ve kalk ortalığı sil süpür dedi. Sevim şaşırdı, niye dedi. Leyla pis bir gülümsemeyle, çünkü ben Aslı gibi değilim. Ben sana hizmet etmem, sen bana hizmet edeceksin. Bu evin hizmetçisi olacaksın. Kuruşluk fakir yaşlı bir kadınsın, benim kölem olacaksın bu evde dedi. Sana seslenince gelip ayaklarımı yıkayacaksın, yerleri temizleyeceksin dedi. Sevim inanamadı. Ne diyorsun dedi. Leyla bağırdı. Duyduğunu duydun dedi. Sen benim hizmetçimsin, çalışacaksın dedi. Sevim ağladı. Ben senin kayınvalidenim dedi. Leyla aldırmadı. Umurumda değil dedi. O günden sonra Leyla Sevim'i hizmetçi gibi kullanmaya başladı. Sabah kalk, yemek yap dedi. Bulaşıkları da yıka, evi de temizle dedi. Sevim şok olmuştu. Ben ne yapıyorum dedi. Ben Aslı'ya yaptığımı şimdi yaşıyorum dedi. Sevim Kemal'e şikayet etti. Oğlum dedi, Leyla bana çok kötü davranıyor. Beni hizmetçi gibi kullanıyor dedi. Kemal baktı annesine. Anne dedi, sen abartıyorsun. Leyla öyle birisi değil dedi. Sevim ağladı. Oğlum inan bana dedi. Kemal başını salladı. Sen eskiden Aslı için de böyle şeyler söylemiştin. Ben sana inanmıyorum dedi. Sevim çaresiz kaldı. Oğlum bana inanmıyor dedi. Ben ne yapacağım diye ağladı. Leyla daha da ileri gitti. Bir gün Sevim yemek yapıyordu. Leyla geldi. Yemeğin tadına baktı. İğrenç. Bu ne böyle dedi. Sevim özür diledi. Kusura bakma, bir daha yaparım dedi. Leyla tabağı aldı, Sevim'in suratına doğru fırlattı. Sevim'in her yeri yemek olmuştu. Tabaklar ve tepsi yere düşmüş ve kırılmıştı. Sevim yere diz çöktü, ağlayarak parçaları topladı. Ağlıyordu. Allah'ım dedi, ben Aslı'ya ne yaptım dedi, şimdi aynısını yaşıyorum dedi. Bir gün Leyla ile Sevim kavga etti. Leyla Sevim'e bağırdı, Sevim de cevap verdi. Leyla öfkelendi, Sevim'i itti. Sevim düştü, kolu duvara çarptı. Çok ağrıdı. Leyla umursamadı. Kalktı git dedi. Akşam Kemal eve geldi. Leyla ağlıyordu. Ne oldu dedi Kemal. Leyla yalan söyledi. Annen bana saldırdı dedi. Beni itti dedi. Kemal şaşırdı. Annem mi dedi.
Leyla başını salladı. Evet dedi. Bak kolum morardı dedi. Kendine vurmuştu. Kemal öfkelendi. Annesinin yanına gitti. Sen Leyla'ya mı saldırdın dedi. Sevim inanamadı. Hayır oğlum, o bana saldırdı dedi. Kemal bağırdı. Yalan söyleme dedi. Leyla öyle birisi değil, sen hep yalan söylüyorsun dedi. Sevim ağladı. Oğlum lütfen inan bana dedi. Ama Kemal dinlemedi. Çıktı odadan. Sevim yalnız kaldı. Allah'ım, ben ne hale geldim dedi. Ertesi gün Kemal dışarıda Banu teyzeyle karşılaştı. Banu suçluluk içindeydi. Kemal, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Banu derin bir nefes aldı. Ben Aslı hakkında yalan söyledim dedi. O seni aldatmadı dedi. Senin annen bana söyletti. Hepsi Aslı'dan kurtulmak için iftiraydı dedi. Kemal dondu kaldı. Ne diyorsun dedi. Banu ağladı, affet beni dedi. Ben çok hata yaptım dedi. Sevim Hanım beni ikna etti. Aslı'yı kovdurtmak için dedi. Kemal'in dünyası başına yıkıldı. Demek annem yalan söyledi dedi. Demek Aslı masumdu. Ben ona haksızlık ettim dedi. Eve koştu. Annesini buldu. Sen dedi, sen bana yalan söyledin. Aslı masumdu dedi. Banu her şeyi anlattı dedi. Sevim başını eğdi. Evet oğlum, ben yalan söyledim dedi. Çünkü o kızdan kurtulmak istedim dedi. Kemal öfkeden çıldırdı. Sen benim evliliğimi yıktın. Sen masum bir kadına iftira attın. Sen benim hayatımı mahvettin dedi. Git dedi. Tıpkı Aslı'yı sokağa attığın gibi sen de git dedi. Artık bu evde kalmayacaksın, git buradan diye bağırdı. Sevim yalvardı. Oğlum yapma, ben senin annenim dedi. Kemal bağırdı. Sen anne değilsin, sen zalim bir kadınsın dedi. Eşyalarını topla ve evi terk et dedi. Sevim ağlayarak eşyalarını topladı. Çıktı evden. Sokakta kalmıştı. Nereye gideceğini bilmiyordu. Kardeşleri yoktu, dostu yoktu, yalnızdı. Allah'ım dedi, ben ne yaptım? Evde Kemal da yalnız kalmıştı. Leyla artık hiç saklamıyordu gerçek yüzünü. Kemal'e de kötü davranıyordu. İlgisizdi, soğuktu. Kemal bir gün Leyla'yı başka bir adamla gördü. Kafede oturuyorlardı. Çok yakındılar, el ele tutuşuyorlardı. Kemal yaklaştı. Leyla ne yapıyorsun dedi. Leyla şaşırmadı bile. Gördüğün gibi ben aldatıyorum seni dedi. Kemal şok oldu. Neden dedi. Leyla güldü. Çünkü ben seni sevmedim dedi. Ben zengin bir aileden geliyorum. Sen bana yetmezsin dedi. Annen de sen de yetersiz köylülersiniz dedi. Bana yetmediğin için ben de başkasıyla geziyorum dedi. Kemal'in dünyası yıkıldı. Boşanma davası açtı. Evi terk etti. Küçük bir daireye taşındı. Her şeyi kaybetmişti. Karısını, annesini, huzurunu. Her gece ağladı.
Aslı'nın ahını aldım, ben ona iftira attım. Allah bana cezamı veriyor dedi. Sevim sokaktaydı. Oğlu onu kovmuştu. Nereye gideceğini bilmiyordu. Kardeşi yoktu, dostu yoktu. Komşular kapılarını açmadı. Herkes duymuştu Sevim'in Aslı'ya iftira attığını. Herkes duymuştu Kemal'in annesini kovduğunu. İlk gece parkta yattı. Soğuktu, Kasım ayıydı. Battaniye yoktu. Sadece ince bir hırka vardı. Titredi bütün gece. Allah'ım, ben ne hale geldim dedi. Ben Aslı'yı sokağa atmıştım, şimdi ben sokaktayım dedi. Sabah oldu, aç kalmıştı. Birkaç kuruş parası vardı. Simit aldı, yedi. Ama yetmiyordu. Gün boyunca parkta oturdu. İnsanlar geçiyordu. Bakıyorlardı ama kimse durmuyordu. Akşam camiye gitti. Avluda bir köşe buldu, oturdu. İmam gördü onu. Teyze, siz iyi misiniz dedi. Sevim ağladı. İyi değilim dedi. İmam merhamet etti. Burada kalabilirsiniz ama sabah erken kalkın dedi. Sevim o gece cami avlusunda yattı. Taş zemin, soğuk duvarlar. Uyuyamadı. Sadece düşündü. Ben Aslı'ya ne yaptım diye. O kız da böyle mi yattı diye. O kız da böyle mi acı çekti diye. Günler geçti, Sevim perişan hale geldi. Saçları dağılmıştı. Kıyafetleri kirlenmişti, yüzü solmuştu. altmış beş yaşındaydı ama seksen gibi görünüyordu. İnsanlar ona acıyordu ama kimse yardım etmiyordu. Bir gün karşısına bir kadın çıktı. Tanıyordu onu. Eski komşusuydu. Sevim Hanım siz misiniz dedi. Sevim başını kaldırdı. Benim dedi. Kadın şok oldu. Ne hale geldiniz dedi. Sevim ağladı. Oğlum beni kovdu dedi. Kadın üzüldü. Ama sonra hatırladı. Siz Aslı'ya iftira atmadınız mı? Siz onu sokağa atmadınız mı dedi. Sevim başını eğdi. Evet, ben yaptım dedi. Kadın başını salladı. İşte dedi, şimdi siz de aynısını yaşıyorsunuz. Herkes ettiğini bulur dedi ve gitti. Sevim orada kaldı. Ağladı saatlerce. Allah'ım ben çok hata yaptım dedi. Ben masum bir kadına iftira attım. Ben onu aşağıladım. Yetim diye, ailesiz diye ona kötü davrandım. Şimdi ben sokaktayım, şimdi ben kimsesizim dedi. Kış geldi. Aralık ayı kar yağdı. Sevim donuyordu. Cami avlusunda battaniye bulmuştu ama yetmiyordu. Hastalandı, öksürdü. Ateşi çıktı. Bir gün bayıldı. İmam buldu, hastaneye götürdü. Hastanede tedavi gördü. Doktor sordu. Yakınınız var mı dedi. Sevim hayır dedi. Oğlum var ama o beni kovdu dedi. Doktor üzüldü. Neden dedi. Sevim anlattı. Ben çok kötü bir şey yaptım dedi. Masum bir kıza iftira attım dedi. Şimdi Allah bana cezamı veriyor dedi. Hastaneden çıktığında yine sokağa döndü. Ama artık dayanamıyordu. Her gece ağlıyordu. Aslı'yı düşünüyordu.
Kız şimdi nerede diye, sağ mı diye. Ben ona çok kötülük ettim diye. Bir gün aklına geldi. Belki Aslı'yı bulabilirim, belki af dilerim diye. Köyünü biliyordu. Oradan başlayabilirim dedi. Otobüse bindi, son parasını verdi. Aslı'nın köyüne gitti. Sordu köylülere. Aslı var mı dedi, Mehmet'in kızı Aslı dedi. Bir kadın cevap verdi. Var dedi, orada oturuyor, evini gösterdi. Sevim yürüdü. Kalbi hızla atıyordu. Ne diyeceğim diye, beni affeder mi diye. Kapıya geldi. Çaldı zili. Bekledi. Kapı açıldı. Aslı çıktı. Gördü Sevim'i. Dondu kaldı. Siz dedi, siz misiniz dedi. Sevim ağlamaya başladı. Benim, ben Sevim dedi. Aslı baktı ona. Sevim perişandı, zayıftı, yaşlıydı. Aslı'nın kalbinde öfke vardı ama sonra merhamet geldi. İçeri alır mısınız dedi Sevim. Aslı tereddüt etti. Sonra kapıyı açtı. Girin dedi. İçeri girdiler. Sevim oturdu. Titriyordu. Aslı baktı ona. Size bir şey yapayım mı dedi. Sevim başını salladı. Çok açım dedi. Aslı mutfağa gitti. Sıcak çorba yaptı, getirdi. Sevim çorbayı içti. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Teşekkür ederim dedi. Aslı oturdu karşısına. Neden geldiniz dedi. Sevim baktı ona. Af dilemek için dedi. Sevim konuşmaya başladı. Aslı dedi. Ben sana çok kötülük ettim. Seni yetim diye aşağıladım. Seni hizmetçi gibi kullandım. Sonra sana iftira attım dedi. Seni aldatıyor diye yalan söyledim dedi. Sonra her şey çok kötü gitti. Oğlum beni evden kovdu. Hepsi benim yüzümdendi dedi. Aslı dinledi. Gözleri doldu. Sevim devam etti. Ama Allah beni cezalandırdı dedi. Oğlum başka biriyle evlendi. O kadın bana, benim sana yaptığımı yaptı. Beni hizmetçi gibi kullandı, bana zulüm etti dedi. Sonra gerçeği öğrendi oğlum. Beni sokağa attı dedi. Tıpkı seni attığım gibi. Sevim ağlıyordu. Ben aylardır sokaktayım dedi. Parkta yatıyorum, cami avlusunda yatıyorum dedi. Aç kalıyorum, donuyorum dedi. Şimdi anlıyorum senin neler yaşadığını. Şimdi anlıyorum ne kadar zalim olduğumu dedi. Aslı baktı ona. Niye bana yardım ediyorum diye mi soruyorsun dedi. Sevim başını salladı. Evet, niye dedi. Ben sana çok zulüm ettim, senin namusuna laf ettim. Beni niye içeri aldın dedi. Aslı gülümsedi. Çünkü dedi, seni Allah gönderdi. Ben seni geri çeviremem dedi. Allah, mazluma yardım edin diyor dedi. Sen şimdi mazlumsun, ben intikam almak istesem seni sokakta bırakabilirdim. Ama ben Allah'tan korkuyorum dedi. Sevim daha çok ağladı.
Sen melek gibisin dedi. Ben şeytan gibi davrandım ama sen melek gibi davranıyorsun. Lütfen beni affet diyerek Aslı'nın ayaklarına kapandı. Eteklerini öptü. Aslı derin bir nefes aldı. Ben seni affettim Sevim teyze dedi. Ama asıl affı Allah'tan dile dedi. Sen bana iftira attın, bu çok büyük günahtır dedi. Tövbe et Allah'a, o affeder dedi. Sevim ellerini açtı. Allah'ım ben çok günah işledim dedi. Masum bir kadına iftira attım. Onu aşağıladım. Lütfen beni affet, tövbe ediyorum dedi. Aslı o gece Sevim'i evinde misafir etti. Ertesi sabah Sevim kalktı. Aslı, ben gidiyorum dedi. Nereye dedi Aslı. Sevim cevap verdi. Camiye namaz kılacağım, tövbe edeceğim dedi. Her gün ibadet edeceğim, belki Allah beni affeder dedi. Aslı gülümsedi. Allah çok affedicidir, sen samimi ol dedi. Sevim teşekkür etti, çıktı. O günden sonra Sevim köyde camide yaşamaya başladı. Her gün beş vakit namaz kılardı. Sürekli tövbe ederdi. Allah'ım beni affet derdi. Kemal ise Ankara'da perişandı. Leyla'dan boşanmıştı. Yalnızdı, mutsuzdu. Her gün Aslı'yı düşünürdü. Ben ona haksızlık ettim derdi. Annem yüzünden onu kaybettim derdi. Aslı'nın ahını aldım derdi. Şimdi ben de ceza çekiyorum derdi. Bir gün köye geldi. Aslı'yı aramaya. Buldu onu. Aslı kapıyı açtığında Kemal ağlıyordu. Aslı dedi, ben çok hata yaptım dedi. Sana inanmadım dedi. Seni sokağa attım dedi. Lütfen beni affet dedi. Aslı baktı ona. Ben seni de affettim Kemal dedi. Ama bir daha o eve dönmem dedi. Sen annene körü körüne inandın, beni savunmadın dedi. Artık aramızda bir şey kalmadı. Kemal başını eğdi. Haklısın, ben hak etmedim seni dedi. Döndü gitti. Hayatı mahvolmuştu. Bir kaynana gelinine iftira attı, namusuna dil uzattı, yetim diye aşağıladı ve sokağa attı. Ama sonra Allah adaletini gösterdi. Kaynana da sokağa düştü. Oğul da yalnız kaldı. Gelin ise merhamet gösterdi. İşte gerçek zafer budur. İntikam almak değil, merhamet göstermek. Aslı intikam alsaydı, Sevim'i sokakta bırakır affetmezdi. Ama merhamet etti. Çünkü Allah öyle emreder. Sen de dikkat et. Birine iftira atma. Yetimi aşağılama. Masum insana zulüm etme. Çünkü Allah görür. Allah adaletini getirir. Belki bugün güçlü görünürsün ama yarın sen zayıf olabilirsin. Aslı gibi ol. Sabret, dua et, merhamet göster. Allah seni yüceltir. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi hikayeleri dinlemek için kanalımıza abone olmayı unutma din kardeşim. Allah'a emanet olun gönül dostlarım.